Arkadaşlar merhaba. Bugün Belinay'a bir hediye aldım. Bir Barbie aldım. Onu e, bir oyun şeklinde bulmasını sağlayacağım. Sıcak soğuk oyun oynayacağız Belinay'la. Şimdi e, bunları saklayacağım. Diyeceğim ki Barbie'lerini sakladım, onları bul. Odasında oynuyor şu anda o. E, bunları saklayalım ve Belinay'ı çağıralım. Bunu buraya saklamak istiyorum. Bunu buraya saklamak istiyorum. Bunu buraya saklayacağım. Evet, bu güzel Barbie'mizi de. Bakın arkadaşlar, Belinay odasında oyun oynuyor. Sanırım buraya gelecek. Bana bakıyor. Evet. Barbie'mizi buraya saklıyorum. Belinay'cığım. Belinay'cığım, gelir misin? Belinay.
Anne. Anne efendim.
Gel bakalım, seninle güzel bir oyun oynayacağız.
Ne?
Seninle ne oyun oynayacağız biliyor musun?
Ne ne?
Sıcak soğuk oyun oynayacağız. Ee, Belinay'cığım, şimdi ben senin e, Barbie'lerini sakladım.
Arkadaşlar.
Senin onları bulmanı istiyorum. Hadi bakalım.
Buraya bakmak istiyorum. Arkasına yok. Burada da yok. Ee, acaba nerede? Bir tane var mı buldum.
Evet, bravo sana.
Bunu buraya koyayım.
Evet.
Şöyle.
Başka bulabilecek misin acaba? Sıcak soğuk demedim, pardon.
Yok.
Şu anda sıcak, yani orta sıcaklıkta falan.
Ya nerede korkma. Burada yok. Olamaz.
Nerede olabilir?
Hadi.
Sıcak, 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 sıcak. Ay. <laughs> Sıcak. Çok sıcak şu anda, bulabilirsin bence. Oralarda bir yerde. Ama orada değil. Sıcak, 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 sıcak.
Nerede olabilir?
En yakın olduğun zaman kaynar diyeceğim. Sıcak, sıcak, sıcak. Hayır.
En azından
Soğuyor şu anda. Soğuyor. Sıcak, sıcak, sıcak. Aa, hayır. Soğuyor birazcık. Oralarda değil. Oraya baktın. Hadi. Sıcak.
çiçeğin içinde mi acaba?
Hayır.
Olamaz.
Koltuğa baksana. Evet. Evet. Bravo sana. İkinci bebeğimizi de buldun. Evet. Çok güzel.
Koyayım şöyle.
Şimdi sırada üçüncü bebeğimiz.
Anne kaç tane bebeği sakladın?
Dört tane bebeğimiz var. Sıra üçüncüsünde.
Nerede?
Oraya bakmıştın.
Diğer koltuğun arkasına bakayım.
Bak bakalım. Biraz ılık. Ilık.
Ilık mı?
Ilık evet. Kaynar, kaynar, kaynadı ve buldu. Sıra diğerinde.
Koyayım şuraya. Ve bu son galiba.
Evet.
Nerede?
Oraya bakmıştın.
Evet, ben hep unutuyorum.
Sıcak, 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 sıcak. Hayır orada değil ama biraz ısınıyor. So- soğuk birazcık orası. Sıcak, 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 kaynar, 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 kaynadı. Evet, işte sürprizin.
En güzel bu, bu bebek.
Sana sürpriz yaptık.
Bakın arkadaşlar, üç tane sezonu varmış. Sizce en güzeli hangisi? Yani ben bunu beğeniyorum.
Evet arkadaşlar, bizim aldığımız bebek bu.
Ben bunu beğeniyorum.
Diğer modelleri de varmış.
Hemen açalım.
Evet. Hemen açalım bakalım.
Galiba buradan yırtılıyor. Barbie bebek açma arkadaşlar.
Babanla bugün bunu gördük ve dedik ki Belinay'ı alalım. Sürpriz yapalım. Sevindin mi?
Çok sevindim.
Hemen aç bakalım.
Alttan deneyeyim bir de.
Açılıyor. Ayaklarında.
Evet.
Aa, bu ne, bu neden olmuyor? Galiba
Bakalım. Evet, işte burada bebeğimiz.
saçı falan çok ne kadar güzel.
Ay çok güzelmiş saçları.
Ben bunun bir ayakkabılarına bak.
Getir inceleyelim mi?
Evet.
Böyle çok güzel bir yüzü var. Upuzun saçları var. Sarı. Elbisesi bu şekilde.
Çok güzel.
Yandan askılı. Çok güzel. Ayakkabılarına bayıldım.
Ben de bayıldım.
Çok güzeller. Odaklayamadık.
Şöyle. Ne kadar güzel.
Evet, şöyle bakalım.
Bir bebeğim. Ama bunun saçları bir tane lastik la var.
Anneciğim, şöyle arkadaşlarının yanına koyalım bakalım. Arkadaşlar bunu biz tasarladık kıyafetini.
Evet.
Bir çoraptan tasarladık. Bunu da göstereyim size.
Evet.
Böyle aslında <laughs> burasını da bağlamıştık ama çıkmış birazcık. Ama güzel bir tasarım oldu. Bu bir balerin Barbie'ydi.
Evet. Biz bunu no- normal kıza çevirdik.
Evet, saçlarını da kestik.
Evet.
<laughs> Yeni tarz oluşturduk.
Biraz kısa, bakın bu şekilde. Saçları kısa. Çok çok güzel.
Evet, bu da sonsuz hareket Barbie'miz. Buna da elbise giydirdik.
Bunun böyle bacakları e, böyle kırılıyor.
Evet, aslında bir sporcu.
Evet arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Çünkü arkadaşlar bizim kapı çaldı.
<laughs> Aynen, görüşmek üzere. Bay bay.